Merhaba oyun severler, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün takımlı ölümlü maç oynayacağız. Ambar maçı, bak takımlı ölümlü maç. Şu EVO alanı demek yani. Zombi gece geldi ama açılmıyor, ben anlamadım bundan bir şey. Bilenler varsa açıklama kısmında bana söylesinler ya da mesaj olarak iletsinler. Evet arkadaşlar, bugün EVO alanı oynayacağız. Başlayalım bakalım ne olacak. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben 41'im, 35 var, 55, 51, 34, 29, 46, 53 var. <clears throat>
For the first time. Target down!
Hadi be.
Clear! Blue Unstoppable!
Gördüğünüz gibi şunu zaten.
Enemy down! Killing spree for the blue team! The blue team has just been put to an end.
Hadi be. Yarısından fazlasını ben öldürmüşüm de ama olur 15 oldu.
Enemy down! Dead! Cover me! Expired! The blue team is in the lead. Nice shot! Reloading! Killing spree for the blue team! The blue team been put to an end.
Hadi be, efsane öldüm ha. 12 kişi öldürmüşüm. <clears throat> Güzel oynuyorsam bana mesaj olarak iletebilirsiniz. O da güzel oynuyorsam size göre. Hadi be, görmemiştim. Aa, benim de bombam vardı.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Expired! No mercy!
Oo. Ya bu kimin diyor.
Blue team victory.
Kral. 17 kill. Evo. Ambar. Selahattin Yurt. İşte kral bu. Aslında ben normalde daha iyi oynarım da. Boş ver. Herkese güle güle ve iyi akşamlar.